Çok tatlı. Aa, buralarda bir Batman mi var? Hani bakayım. Bir de yüzünü görsem. Çok tatlısın. Hadi git küçük Batman. O ıslak oğlum, dokunma. Hadi yürü bakalım. <laughs> Mis gibi yağmur kokusu var. Yeşilçam Sanat Sokağı. Çok güzel. Yağmurda ayrı bir güzel görünüyorlar. Hani Poyraz Şakir'im nerede? Ay çok tatlıdır ya. Çok şeker ya. Maşallah sana. Nerede? Çok mu tatlısın?
Takip.
Hadi git bakalım hadi. Yürü bakalım. Batman. Gel. Gel gel gel. Aç ellerini bakalım. Göreyim Batman'imi. Oo. <laughs> Vu, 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 vu. <laughs>
Bunu gördün mü?
Gördüm.